Saniyede anons edildi. 30 saniyede gelir tutuşurlar. Tutuşuyor. Bu şekilde hakem olduğunu hakem gördükten sonra tamamen düzgün, omuzlar masaya tamamen. Burada iki sporcunun elini bağlamış oluyor.
Ready go deyince başla.
Ready go diyor. Evet.
Ready go.
Şimdi böyle stop.
Bitti.
Maç diyor. Bekle. Evet, bunu kapatıyorum. Bekliyorsun. Bunu kapatıyorum. Ready go. Hadi. Stop. Maç. Stop. Evet, tamam.
Hadi bakalım.
Buradan şimdi. Ready go.
Çek, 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 çek.
Stop. Maç. Bilek, bilek, bilek. Ready go. Stop. Maç.
Hadi. Güreş var mı zaten ya? Ha, tamam. Yapıyorsun. Tamam. Murat. Fark etmiyor. Şöyle. Hadi bakayım, hadi bakayım. Bir anda hızlı başlaman güzel bir taktik. Ben de o taktiği deneyeceğim.